Ersin Gaming yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ersin, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıya video beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanımda bugün Sevgi var. Hoş geldin Sevgi.
Hoş bulduk.
Bu seride arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Emre Gamers'ız bir seriye başlıyoruz.
O bizsiz başladı açan. <laughs> Ne dersin gamer?
Ersin Gaming lütfen. Hayır, şimdi başlıyoruz.
Ben başladım bile.
Bravo.
Kaç çabuk çekeceğim peşinde.
Şu oyunun sesi çok mu salak? Dur bakayım.
Ben de full kapalıdır, ben açacağım.
Şöyle bakayım arkadaşlar. Hayır, iyi.
Bunu yap.
Sensitive buton siz.
Bu da
İyi ya. Şimdi devam ediyoruz. Sevgi birazcık sesini kasabilir misin?
kasamam. Seni öldürmeye geleceğim.
Ve arkadaşlar skinimi de değiştirdim.
Direkt bir skinde kalsan olmaz mı?
Zaten ben bunda kalacağım. Bunda gözüm kaldı. Balta, kılıç
Bak 5 dakika sonra yeni skin yapması arkadaşlar video sonunda. Ah, ben adımı değiştireceğim.
ve kazma. Şimdi devam ediyoruz.
Tamam. Durduk mu da devam ediyoruz diyesin. Sen bana.
Hayır. O. Ya Sevgi. Sevgi çıkarsana. Sevgi. Ya yapma Sevgi. Tamam, çıktım. Hemen crafting ya yapmıştım.
Ben kendi crafting ediyorum her şeyi. Ulan. Şöyle. Envanterimiz hazır. Tam bir PvP başlıyor bir gün.
Hayır Sevgi yapma.
Tek atacağım sana ben diye bulmaya çap.
Ya dursana, hep beraber gidelim.
Beni takip et. Hep beraber dediğimizde iki kişiyiz.
Ya nereye gittin Emre?
Mina.
Dur.
Mina buldu. Mina diyer madem. Dair şu Mina lafı bilme nereden takıldıysa.
Tamam bekliyorum, dur. Neredesin?
Sen çok isteriz kim dedi.
Neredesin?
Ben de bilmiyorum.
Hadi neredesin ya? Aha gördüm nickname'ini, tamam.
Gel gel.
Oo, maden bulmuş, doğru.
Baksana.
Ya şu suyu bir kapatmadım ben.
Suyu ben geçtim 8 ay önce. Iron. Iron.
Al topla ve şey benim yanıma geldi. Ben de fırın yapayım.
Iron.
Tamam mı?
Iron bulamadım. Ben ne fırını ya? Iron. Madem dedik bir şey yok lan. Sonuna baş. Geri dön. Tam gaz geri dönüyoruz. Baş var bu fırında. Bu fırın.
<laughs>
Tövbe tövbe.
O burada kömür var. Dur ben şu kömürleri.
Ben iron diyelim kızım ta kömür diye. Taş devrinde değiliz. Metal devrindeyiz gayrı. Kömürlerde ne var ne var. Ana. Ana. Baş.
Şöyle kömürlerimizi de alalım arkadaşlar.
Beni çıkarsana sen şuradan torç yap.
Ve birinci level.
Torç yap.
Ben zaten kömür onun için topladım ki.
Çık şurada. Sen en yukarıdasın değil mi?
5 kömür yapacağım.
Kızım nerede duruyor? Gördük. Burada bir şey yok, geri dön.
Ben kömür yaptım.
Kömür yapılmıyor, toplanıyor.
Of torch. Torch torch. Oho, iron buldum.
Nerede lan? Kırma onu bak öldüreceğim. Tehdit ediyorum.
Ya biz bunları ikimiz de şey yapacağız ki biz bunları.
Geçen seferde de öyle demiştin. Torç versene.
Ben sana aydınlatırım.
Torç ver dedik.
Yap. Ya Seki dur.
Torç ver. Bak gazmayı kafanda kırarım.
Al şuradaki kömürleri al yap ben yapayım.
Çalı yok.
Al sana odun vereyim.
Iron. <laughs>
Al onları o zaman.
Git. Kış. Reset yapacağım.
Tamam yap. Ben de birazcık gezineyim. Şuradaki kömürleri alayım da.
5'e girdi diamond yatağını bakacağım.
Torch falan yapalım.
Çaktırma Shift'e basalım. Bastık gayrı. Bulmamız imkansız. Çok yavaş bırak. Baş.
Iron.
İyi. Bende de var. Bende de var. Crafting table aldın mı?
Hayır. O yukarıda duruyor.
Ben kendi crafting table'ımı getiriyorum. Her zaman yanımda. Şunu yap. Bistik. Yap.
Crafting table'ımı elleme.
Alem şeysin.
Öldüreyim mi seni? Iron kılıç yapacağım. Tutuyorum. Bir de alayım şu kömürlerimizi.
Al tamam al. Al beni. Oha bende şu an 9 tane var. Ben kendime kazma. Şimdi hesaplarsak arkadaşlar 5 ve bir tane de bot yapacağım.
Ben de yapacağım sana.
Evet.
Ben de yapacağım sana kazma.
Iron kılıç, iron kazma ve bir tane de bir bot.
Kılıç değil lan zombiler açık mı değil.
Tamam.
Kılıcı ne yapacaksın? Bir yerine mi sokacaksın?
Tamam da ben sonra açacağım ki onları yemek bulduktan sonra.
Yemek.
Sevgi istersen biz bu seriyi burada geçirelim mi madende?
Ben fikrim o zaten.
Tamam. Arkadaşlar bu seride madende yaşayacağız. Yani maden.
Eğer seriyi gene bırakmazsak, gene aksilikler çıkarsak,
Aa bu seri bırakmayacağız arkadaşlar. Çünkü biz hani çektiğimiz seride biz öldük. Evet.
ha öldüğüne bırakacağız. Ölmemiz imkansız da neyse. Özellikle ben.
<laughs> Arkadaşlar bizim o Emre ile çektiğimiz seride biz öldük arkadaşlar. Onu da bıraktık
Daha doğrusu Ersin bir de Emre öldürdü. Ersin'i ben öldürdüm. Emre lava düştü. Ben ona eşyalarımı verdim. Ondan öldük deme lütfen. Ben ölmemiştim henüz.
ama sonra
Ben ölmedim. Emre eşyalarımı verdim.
hepsini diyeceğim şöyle alttan bırakırız arkadaşlar.
Gör. Beni görüyor musun?
Gömmek de istemiyorum zaten. Dur işim var.
Tamam, crafting table almışsın. Odun getir vereceksin be. Sen be.
Şimdi benim işim var ve dur.
Sen istiyorsan ben bedava çalışacağız.
Şikayet ettim. Şimdi devam ediyoruz.
Lütfen bilmediğim türküleri çağırma.
Burası gene aynı yatağa çıktı. <laughs>
Aha, ben yanıma yine ölecek soru.
Ya benim gittiğim yatak nerede arkadaş?
Ben yanıma gelsin ha.
Dur şimdi işim var.
Ha, bedrock.
Ne?
<laughs> Bedrock.
Oha!
<laughs> Sakın atlama.
Neredesin?
Bedrock'tayım. Sakın atlama, ölürsün. Ağaç kır ben gelene kadar. Ağaç kır.
Dur şimdi be.
Ben diamond araba gelir evet Allah.
Bırak tamam. Çok güzel valla. Aha bok çıktı.
Poh çıktı deseydik daha doğru olurdu.
Of, of. Temizle. Temizle.
Şurasını şu torçlayalım.
Lav.
Glove mı?
Ama başka şey. Anladın değil mi demek istediğimi? Aa, ne basıldı? Kapa şurası. Sen gene de ben diye olanları üstüne açmam gerekir.
Hı, iron buldum.
Sen benim yanıma gel. Ağaçları temizledin mi üst tarafta?
Bir şey temizlemedim Sefko.
Sen verdin görevleri niye yapmıyorsun?
Çünkü ben senin işin değilim de ondan.
Ben burada başkanım valla.
Aha başkan sen.
Evet, diye da bulabilirim.
Ama bu ama neyle kalacaksın?
Benim de iron var ama.
Ama stick var mı noob?
8 tane odunum var.
Ben sana vermiştim değil mi? Ah gerizekalı.
Aa, ben kendimde de vardı. Aha. Bir de garantilemen gerekir.
Iron.
Ben çoktan buldum. Dur dikkatli ol.
Ama bir tane o da.
Şimdi biraz hata yapar. Şu gazmayı bitireceğiz ilk olarak.
Şöyle fırınımızın yanına gidelim arkadaşlar.
Acaba kaç tane bulabiliriz bu? Su yok. Yalnız lav.
Şu iron'ları alalım.
Acaba lavda yüzme denesem ne olur?
Ölürsün.
Sen sormadın. Şimdi şu an toplayalım. Tuzaka hazırladık mı? Ya.
Şimdi fırınımızın yanınıza, yani fırının yanına gidelim arkadaşlar.
Benim yanıma gelmeyi düşünüyor musun?
Aa, çünkü 12 tane iron buldum.
Bana ne? Belki diamond bulacağım mesela belki. Bularım da.
Vallahi bulursan aşk olsun yani, ne diyeyim.
Kaç laf vereceksin?
Hiç vermeyeceğim.
O zaman çok
Şöyle böyle yapalım ve ilk boltumuzu yaptık arkadaşlar.
Üf, hiç armorla uğraşamayacağım.
Şöyle yaparsak evet.
Toşla.
Iron kılıcımız ve iron pickaxe'imiz arkadaşlar.
Zaten kılıcı yapmıyor.
Şurada da 12 tane daha bir şey. Aslında bir tane daha olsaydı kafalık da yapabilirdim ama yok işte.
Kafalının adı ne?
Ah, kask.
O da bir kask de. Gold buldum. Aha. Sen doğmayan bir şey.
Bravo. Ya ben ne yapıyorum kardeşim ya?
Ve senin kardeşinin.
Al şunu.
Burası başa çıkıyor arkadaşlar.
Al. Iron kazmam da var. Galiba hiç ihtiyacım yok. Yaz odun getireceğiz.
Bende de var aynen.
<laughs> Başka bir şey istemiyorum.
Oh.
O da bitti. Bir tane inşallah. Bayağı var. Arkası şimdi bir tane diye çıkarmış. Çok güzel olacak.
Şimdi şöyle bir gidelim.
Oho güzel.
Ve arkadaşlar bu videomuzu da isterseniz bitirelim. 13 dakika olmuş.
Yalan.
Yani şurada <laughs> görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölümü görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.